Ama bilmeyecek ki benim kanalıma video çektiğimizi, kışkırtma olduğunu. Şimdi beğenicikleri atmayı unutmayın. Devam. Ben yoktum ya, geldim, ne oldu?
Herkese selam.
Ben yoktum, sesim kulaklık kapalıydı.
Abi izin vermiyor giriş yapmaya.
Kim izin vermiyor ya? Giriş yap hadi.
Bu Emir abi tamam dur.
Hadi ya.
Abi dur dur yok.
Tamam.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Durdum ya, hadi hadi.
Bak.
Naruto, Naruto burada mı?
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Naruto burada mı? Abi hızlı
Efendim Barış.
Mal.
indir ama bizi ya. Hızlı indir, üç yüz tane takım indi. Nasıl video çekin? Tamam giriş yap hadi. Yapsana giriş.
Dur. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Efendim Barış abi.
Bugün su atladık.
Adamlar yukarıda yukarıda. Burası school değil, burası school değil.
Tamam abi.
Yanlış bilgi verme, yanlış bilgi verme.
Şu oyunun adı. Toki. Toki atladık arkadaşlar.
Burası Toki de değil, Toki de değil.
Video. E neresi?
Neresi mi? Neresi işte?
Bir dur abi. Ha, bu izin vermiyor.
Tamam hadi giriş yapsana oğlum.
Dur abi.
Yap artık girişini.
Herkese bak ne yapıyor. Abi bu işte mal ya.
Kim mal? Söyle kardeşim bana mal olanı.
Emir abi.
Doğru bildim vallahi mal.
Teşekkür ederim abi.
Bu susmayacak abi.
Yo yo sustum. Hadi Sasuke seni bekleyeceğiz ya.
Hadi be. Üf, adam.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Al işte al.
<laughs> Aleykümselam arkadaşlar.
Ha tamam hadi sen de Emir bokunu çıkartma ya.
Aleykümselam.
Vur
Hadi be
Sasuke hadi.
susana.
Sasuke. Skull'da bayağı takım var bu arada.
Ama kafası.
Sasuke yapsana girişini.
Sasuke oyun bitti hala giriş yapacaksın ya.
Sasuke hadi hadi.
Tümü Emre abi girişte yaptırmadı.
Sasuke gel gel gel, Skull'a basalım. Sasuke bot var.
Yanlışlıkla vurdum ya.
Ya ben de öldürdüm yanlışlıkla.
Gitti gitti. Ben bir
Botları sana salacağız değil mi? Sasuke, Sasuke
Lan
E bir durun ya.
gel. Sasuke. Bot var, bot var, gel bunun içinde.
Efendim abi. Dur geliyorum abi.
Yanlışlıkla vurdum ya. Sasuke bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Abi bırakmıyoruz ki.
Ya gelsene, burada vurdum.
Nerede abi?
Gel gel üst katta.
Aa adam var.
Gerçek adam bu. Yo bot bot.
Bot mu? Dur geliyorum abi.
lan.
Aa!
Ya yanlışlıkla vurdum Sasuke, özür dilerim. Vallahi.
Abi yanlış yanlışlık kalmadı ama.
Barış abi. Abi ile ile
Ne yanlış kalmadı pezevenge bak.
Bak.
Abi
Sen Allah belanı versin. Nasıl düşman? Askim Emre abi geç aldın mal. Çaldı kelime ya.
Ya ben, ben orada bile değilim.
Ya oğlum kim çaldı? Ölüyordun anasını satayım.
Barış abi.
Ölme diye vurdum.
Abi gel gel.
beş
Ama ya.
Abi
elli altı var mı?
Abi bunda nasıl video çekeceğim ki ben?
Sasuke beş elli altıyı ver sana M dört vereyim. Bir tane daha. Biraz mermi ver.
Mermi mi ne? Al.
Kaç mermi var sende?
altmış iki abi.
Bak sana bir bakı göstereceğim. Ama bunu videodan kesersin, tamam mı?
Tamam abi.
altmış iki sende kaç var mermi Naruto? Sana da beş elli altı. Tamam bana da lazım.
ben
Bende kırk iki var, ver onu. Hepsini ver, bütün mermileri.
Ne abi? Kalmaz ki bana.
İşte buz bakından mermiyi çoğaltacağım.
bak bak Sasuke. Buraya gel tamam.
Mermi çoğaltma bak o, ben biliyorum abi.
Aa, yap yap abi.
Bana Barış abi göstermişti.
Tamam hadi gidelim.
Barış abi ben de mermi atayım mı Barış abi?
Ay yap abi. Yap
Abi gel.
Neyi yapayım?
abi yap.
Neyi yapayım Sasuke?
Gel abi.
Şey bu yap da bana mermi ver.
Al yaptım. Attım yere. Al.
Teşekkür ederim abi.
Nerede abi?
Attım işte oğlum oraya.
Bar
Versene abi.
Oğlum attım attım.
Lan kim aldı? Lan versene Emir abi.
Al attım attım.
Ben aldım.
Attım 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 al attım.
Teşekkür ediyorum. Aa, ver ver ver. Teşekkürler abi.
Versene Emir abi.
Ha neyi vereyim?
Abi mermilerimi ver. Mal mısın ya?
Sasuke beğenmeyi istemeyi unuttum bu arada. Beğeni ister misin?
Hangi, hangi mermi ya?
Aa dur dur.
Barış abi.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Barış abi bir dakika gelsene Barış abi.
Geliyorum. Ha. Hop school dolu, school dolu, yürü yürü.
E, gideriz abi. E, herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Barış abi bu da
Bak manyak gibi. Lan bir git git yanımdan git git.
Açtım önüne, açtım önüne ortayı. Ortayı açtım. Atladı aşağıya.
Sasuke kaç kilim var?
Abi durun da vurak abi.
Sasuke kaç kilim var?
Üç kilom var.
Sasuke kaç kill var? Epe oğlum bende yedi tane kill var lan.
Oğlum üç kill olmaz la.
Bende bile üç kill var abi.
Aa bot var. Bot var.
Dur. Nerede? Dur dur vurma vurma.
Tamam.
Vurma dur.
Vurmayacağım tamam. Hii.
Abi dur kill alak mal.
Lan yanlışlıkla vurdum yanlışlıkla.
Yanlışlıkla aldı bu arada ya.
Yanlışlıkla hepsini aldınız.
Gördüm gördüm. Sasuke bot var burada.
Dur dur dur. Bir dur bir dur.
Ah pardon Sasuke, elim kaydı ya.
Sasuke ne yaptın bir dur, niye bağırdın? Bot salıyorum, almadım botu, ben de dedim keseyim. Sasuke şurada da bot var.
Nerede abi? Dur dur vurma.
Solda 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 solda. Sasuke kaç killim var?
Üçüm var.
E bende on dokuz tane kill var lan bende.
Oğlum olmaz.
Kaç?
Barış abi üç kile video mu?
dokuz.
Otuz mu?
Sen ne yaparsın biliyor musun? Benim editörüm biliyor. Alihan'a veririz bu videoyu. Alihan bendeki killleri sana gösterir. Tamam.
Nasıl yapar abi?
Yapıyor yapıyor.
Ha bu çıkıyor.
Al.
Emir abi dur. Mal Emir abi ne alıyor?
Ana. Ananı.
Ha? Sesim gelmedi.
Lan ne oluyor?
Alo.
Lan bismillahirrahmanirrahim.
E bırakmıyorsun ki abi.
Sasuke mermi var mı? Mermi var mı beş elli altı?
Yok abi kalmadı.
Olsa gene yapardım sana.
Gel bak.
Sasuke gel ben sana mermi atayım.
Gel ver abi gel.
Gel attım.
Versene Naruto.
Neyi? Ben al oğlum ben almadım.
Mermi ver bana. Hani önümde sen aldın versene.
Nereden sıktı bizi o?
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün
Rezil.
abi mal durmuyor ya. Bu nasıl giriş yapacağım ben?
Adamlar karşıda bu arada. Hadi ama Sasuke. Sonra da eklersin video girişini.
Hadi Sasuke ya.
Sonra eklersin, yürü yürü.
Tamam tamam abi. Mermi mermi Naruto.
Beğeni iste, beğeni iste.
Arkadaş bunu abi izin ver. Oğlum gitsene lan.
Abi arka tarafa doğru kaçtılar.
Ha?
Aldım onu.
Nerede abi?
Tam gitti o. Sasuke.
Efendim abi.
Kaç benim var? Ciddi soruyorum.
Bende otuz dokuz abi var bende.
Buzun.
Ha sıktı abi bize.
Nerede sıkıyor biliyor musun? Şuradan sıkıyor galiba. Kaç benim oğlum?
Abi kırk dokuzum var.
Tamam kırk dokuz hemen yapacağım yapacağım.
otuz dokuzum var abi.
yüz tane yapacağım hemen.
Ya abi vermiyorsunuz ki. Vermedin sana verdim vermedin.
Lan oğlum. Ben yaptım yaptım hepsini bizimkiler aldı. Almayın ya, bir uzaklaşın.
Vereceğim mi bu sefer?
Evet evet gel gel gel.
Oğlum ben verdim zaten bunlar.
Gidin lan.
Gel Naruto gel.
Gidin.
Git Emir abi git.
Gel Naruto gel.
Attım abi.
Tamam.
Versene üç x'imi. Lan M dördümü ver.
Kim aldı oğlum?
Lan Naruto versene.
Ben almadım. Ben almadım lan.
otuz dokuz tane attın değil mi?
Oğlum ver M dördümü. Dur dur.
Hop.
Git lan Naruto.
Lan yedi altmış iki oldu yanlışlıkla ya.
Aha.
yedi altmış iki yaptım yanlışlıkla.
yedi altmış iki mi yaptın?
Aynen yanlışlıkla yedi altmış iki oldu, kusura bakma.
Ya abi yanlış mı olur? Ben ne yapacağım? M dördümü aldı. Lan versene Naruto gel ver.
Oğlum ben almadım. Bende var zaten. Yürü git lan.
Lan ver M dördümü. E nereye gitti be Emir abi gel lan buraya. Versene mermimi.
Arkadaşlar takım var hadi. Bot var bot var, gel al.
Nerede abi?
Gel al gel al Sasuke gel.
Dur abi.
Şurada yer bak.
Dur abi bu sefer dur abi.
Yerde yatıyor yerde yatıyor, gel al.
Aa, dur dur Emir abi vurma. Vurmayın vurmayın. Sırrı verdik.
Aldım abi.
Lan. Abi orada.
Ya yap, yapmayın şu hareketi
Aa.
Şimdi yine başladık abi.
artık çocuklar. Allah aşkına.
Abi Allah aşkına kenara.
Kenara buz at da şey olmasın, etrafta vurmasınlar. Naruto'ya intikam alacağım Naruto'dan.
Öldür öldür Naruto'yu.
Naruto kaçma lan.
Gel gel Naruto.
Naruto'yu sıkıştır oradan, sıkıştır oradan, aynen aynen.
Abi bana geldi.
Yo yo Naruto.
Aa!
Aa.
Kendini niye patlattın?
Niye patlattın lan kendini?
Abi dur, yanlışlıkla patlattım abi, canım azdı. Abi bir dur Emir abi.
Ben ben böyle trollemeye gelemem arkadaşlar. Lütfen yani.
Abi evet, biz de yanlışlıkla kaldırmayalım.
Abi video gidecek, kaldırın beni.
E kaldırmıyor lan, ne yapayım?
Yo yapacak.
Kaldırsanıza.
Adam değilsiniz ha.
Uzatma
Gerçekten.
Abi gel gel.
lan.
Adam değilsiniz. Gerçekten adam değilsiniz.
Uzatma.
Da ben de adam değilim, dur.
Tamam.
Aha.
Aa bot.
Aa bot geldi, bırak bırak.
Bot.
Bırak bırak. Bırak lan. Bırak, bırak botu.
Tamam tamam, güzel güzel. Kaç kilim var?
Üç kilom var, ben ne yapacağım üç kilo?
Aşağı. Oğlum ben kaldırıyorum.
Barış abi ne yapıyorsun ya?
Ben atmadım lan, Emir attı.
Niye gösteriyor ki, kaldırsana beni.
Emir'in neden buz attığını sorar mısın bir?
Böyle oynuyor, ben yapmadım.
Abi Emir'i rüzgar. Ha Barış abi bizi bıraksana ya.
Ben mi yapıyorum? Şu an bütün suçlu ben mi oldum Sasuke gerçekten?
Gel gel aşağıya gel, bunlar buz atıyor gel.
Sasuke abi lüp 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 lüp.
Lan bir git.
Lüp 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 lüp.
Atma abi. Atma.
Lüp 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 lüp.
Lan kaldırsın, sıkıştım vallahi sıkıştım.
Aa. <laughs>
Aa, vallahi öleceğim.
Çık buradan, çık, kurtarıyorum seni. Çık çık çık, kurtarıyorum seni. Çık çık.
Kaldır abi kaldır.
Gel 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 gel.
Kaldır.
Ha kurtardım.
Öldüm abi.
Tamam.
Lan mal Naruto.
Aha. Namlu var mı?
Var var attım abi.
E yok oğlum hani.
Abi dur.
E yokmuş.
Abi yok abi öldür beni.
Niye kandırıyorsun?
Beni kaldır ondan sonra bak ya.
Efendim Sasuke, duymadım seni. İki saat sesin gelmiyordu.
Abi beni kaldır ondan sonra yap ya.
Adamlar geliyor. Tamam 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 tamam.
Aa gel.
Öldüm
Aa drop drop
Lan
öldüm.
abi kaç.
lan.
Lan tut. Lan tut. Lan tut. Öleceğim. Abi uzatsanıza öldüreceğim şimdi.
Hayır hayır, kalksın kalksın şu artık. Hayır şükür be.
Abi biraz Runi...
Abi can atın bana.
Sasuke Runic at lan biraz.
Cam mı atayım?
Runic yok.
Atıyorum. Al al al. Attım. Al.
Al attım. Al.
Hı.
Sasuke Runic gücü atsana bir.
Tamam abi bak.
İnsan bir teşekkür eder. üç tane kit attık oraya ya.
Teşekkürler abi.
Ben ne demek yani? Beni videoda biraz iyi gösterirsen sevinirim yani izleyicilerine. E tamam hadi girişini yap sen.
Ekleyeceğim yani şeyi.
Aynen oraya eklersin.
Lan sen Alihan abi halledersin işi.
Alihan halleder oğlum.
Hı.
Rahat ol.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Emir yapma şunu artık, yeter ya.
Abi bu bana izin vermiyor ya.
Oğlum öyle öyle yapma bari ya.
<laughs> Tamam abi tamam.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Sasuke.
Bugün video çek.
Aleykümselam kardeşim.
Emir abi konuşunca biraz.
İn aşağı da alayım. Yap giriş hadi go.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz.
Sasuke abi.
Bak görüyorsun abi bunu ya. Bu izin vermiyor.
Yukarıda adamlar mı yatıyor solda?
Aa vallahi yatıyor.
Evet abi.
Anana avradını.
Dal dal.
Düşürdüm bir tane abi, bas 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 bas.
Abi bıraksaydınız ya.
Güzel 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 güzel. Neyi bıraksaydık? Oğlum böyle M yirmi dört var, aldın mı?
Dur abi kill alamıyorum ben.
Al.
Emre abi sen de sus, şu giriş yapayım kurtulayım ya.
Sasuke gel, burada loot var.
Dur abi. Ha Barış abi bu da sıkıştı, nasıl kill alacağız ki şimdi?
Ne yapıyorsun lan bu?
Aha uçtu vallahi. Herkese selam arkadaşlar.
Al al arabayı.
Bugün video çekeceğiz.
Ha vallahi konuşma. Dur Emir abi. Bunu da ölürüz abi. Ya bak gitti işte. Bırak patlat bunu, patlat.
Duvar kurdular abi.
Sıçacağım ben buna.
Oğlum bak bizi video çekmeye çağırdın.
Efendim abi.
iki saattir hiçbir şey çektiğin yok ha.
Abi izin vermiyor ki şu Emir abi. Bitirecek mi beni ya?
Tamam bak bu sefer gerçekten şu şu girişini yap da oynayalım artık oyunumuzu hadi ya.
Tamam abi. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Mikrofonu ağzına sok. Mal. Abi bu izin vermeyecek ya.
<laughs>
Yapmıyorum abi, ben giriş sonra yaparım Emir abiyle bir
Yo, yo, şaka yaptım
Tamam.
patronunu.
şaka yaptım. Gül diye gül diye gül diye yaptım.
Sasuke şeyi söylüyor musun?
Evet evet.
Sünnetsiz olduğunu söylemiyoruz değil mi?
Onu söylemeyin abi.
Tamam tamam.
Rezil olurum.
Tamam. Sen yap hadi girişini.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün video çekeceğim. Like atıp abone ol olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Abi drop'a git.
Drop'a gideyim mi?
Tamam.
Tamam. Sünnetsiz Sasuke adamları vur. Sünnetsiz Sasuke.
Abi niye sünnetsiz gelin savaşta ya?
Sünnetsiz Sasuke hadi.
Abi öldüm. Ay dümdüz gitti ya. Tabi video.
Dur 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 dur.
Dayan Sasuke.
Tamam.
Helal abi.
Sat abi.
Dayan Sasuke.
Gel gel buz at buz buz.
Aa,
Naruto kımıldama.
Aa.
Sasuke dayan.
Naruto kımıldama.
Gel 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 gel.
Kaldır onu kaldır onu kaldır onu kaldır onu. Arkaya ben halledeceğim.
Gel gel Emir abi.
Bunlar gitti.
helal.
E Sasuke oyna artık ya. O arkadaki adam drop'u alıp gitti, fark ettiniz mi?
Abi bunlardan üç kişi geldi mi?
Aa A V M.
Üç.
Sasuke alacak mısın A V M?
Alim abi Alim video bekle dur.
Tamam.
Nerede abim abi? Ha sıktılar bize.
sekiz x var Sasuke. Alırsın sen şimdi.
Nerede? Dur.
Ne yapıyorsun? Mal mısın ya? Hadi. Ne yapıyor bu mallar? Sasuke. Bunlar bunlar senin sa, sa, senin gibi oynuyorlar ha.
Efendim abi. Güzel mi oynuyorlar abi?
Yo, mal gibi oynuyorlar. Gel gel Sasuke.
Sen vallahi ölürüm.
Bot var burada gel.
Sasuke.
Epe.
Tavayla vurdu. Emir abi bırak beni.
Tavaladım.
Hadi abi hadi.
Sasuke alan geldi hadi hadi.
Bırak abi.
Ölecek ki Sasuke, araçta ölecek bak gör.
İnşallah ölmem abi dur.
Kaç kilim var?
Üç kilim var.
Ee, neyse ben bende az var yani, en azından aramızda en fazla sen almışsındır.
Kaç var abi sende?
on altı kill.
Oo.
Sasuke benim bile dört kilim var bu arada, haberin olsun.
Aynen.
Sen tüm botları vurdun abi. Beni kaldırmıyoruz ki.
Üstte adam var, üstte adam var, üstte adam var. Bombayı atıyorum. Sa Sasuke al, adam yatıyor içeride, adam yatıyor içeride.
Burada mı?
Köşeye geçti, köşeye geçti.
Dur.
Girmedi ilk önce.
Dur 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 dur. Atma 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 atma.
Lan, lan, lan. Adam sağ yetişemeyecek, yetişemeyeceğim. Canı çok az. Go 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 go, canı çok az.
İçeride mi?
Bir raşla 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 raşla.
İçeride, içeride.
Abi patlatıyorsunuz ya.
Aha.
Böyle maç mı olur? Abi niye patlattınız ki beni?
Alanda ölürsün direkt araca gel.
Yok yok kill var kill var.
Lan alan vuruyor, alan vuruyor, alan vuruyor.
Lan git. Abi var mısın?
Kaç abi kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaldır abi. Lan kaldırsana.
Kaç abi kaç.
Sasuke direkt araca.
Tamam dur kaldırayım.
Direkt direkt gel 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 alan geldi alan geldi.
Alan geldi alan geldi.
Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi.
Lan bırakma. Aa Ya
Gel.
Koş.
Gel.
bırakmasanıza beni.
Daha bırakamam adamı, bırakamam.
Abi bana gidecek. Aa.
Alan vuruyor, alan vuruyor, alan vuruyor, dur. Adam mı o?
Koş koş koş.
Değilmiş, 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 değilmiş.
Hepsini abi.
Ya gitti ya. Vallahi maç gidecek abi, bırakmayın beni.
<laughs>
Alan geliyor.
Ya vallahi gel. E geldi biliyoruz zaten. Öyle öldük. Bunu mu istiyorsunuz ya?
Tuttum, tuttum. Vurmuyor, vurmuyor alan.
<laughs> Öldünüz abi.
Vurmuyor, vurmuyor.
Sasuke ölme Sasuke.
Aa vallahi vurmuyor.
Sasuke hemen dışarıya çık. Hemen, tamam mı?
Sasuke abi dayan abi.
Çık hadi, çık, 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 çık.
Dayan dayan Allah.
Helal, helal olsun ya. Bir dakika, bir dakika.
Sasuke bir gelsene buraya.
Ne var ne?
At A V M'yi, at artık ona ya. Son adam A V M ile vursun.
Attım abi.
Ha.
Sasuke gel abi, ben de attım.
Emir abi sen değil mi?
Ben de ben de attım.
Arkaya bıraktı oğlum, arkada arkada Sasuke. Görüyorum buradan, alsana abi.
Abi bir benim.
Alan geldi, alan geldi, hadi.
Sasuke abi.
Hadi. Alan geldi.
Oğlum alın geldi lan.
Sasuke abi.
Oğlum gel gel.
<laughs> Sasuke koş.
Gel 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 gel.
Abi susana Emir abi.
<laughs>
Alsana
Oğlum koş lan.
Sasuke abi.
manyak ya. Aa güzel güzel.
Aha sıçtık.
Aa hepimiz öldük.
Kim bunu yaptı? Öldük bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Vallahi ölürsek var ya sıçacağım oynayışı size ya.
Sasuke abi koş.
Aa sıkmıyor değil mi?
Oğlum gel.
Dur dur.
Kim sıktı adamlara?
Allah aşkına sıkmayın abi. Bana sıkıyor ya. Güldüm ben.
Karşıda adam var, adama atıyorum.
At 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 at. Lan
Oğlum adamı adamı niye tutmuyorsunuz ya?
Lan siz aa yanlışlıkla attım.
Oğlum ne demek yanlışlıkla adama sis bombası yerine el bombası atmak Allah aşkına.
Abi siz atacaktım yanlış. Sasuke koruyor koruyor koruyor.
Bak mal ya size diyor bunu al ben. Ya dur.
Oğlum bak
Tut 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 Naruto
Lan
koruyorum koruyorum salak
tut.
dur öleceğim kaldır.
mısın?
Lan dur dur adamlar vuracak. Tutun lan beni.
Sasuke.
<laughs> Tutun lan. <laughs> Tutmayın küçük enişteyi.
Sasuke A V M bende kalmış, attım sana.
Ay bırakma bırakma.
Oğlum A V M'yi attım.
Bak kafanı sıçayım. Lan öldüm sana kafanı ya. Abi böyle maç mı olur ya?
Bu arada bu arada senin şu an Naruto'ya bağırıp çağırman lazım.
Abi maç alın da video atarız ya.
Ne yaptığını gördün.
Abi gördük de bırakma abi.
Abi A V M atacağım, ben ne yapayım?
Lan gel lan buraya maç git.
Oğlum yürü git lan.
Allah Allah ya.
Vallahi keserim seni, yürü git. Uzak dur lan.
Maç gitti lan ya.
Vurma baş.
Gel gel gel.
Böyle ya.
Vurma.
Ya.
Abi öldüm ben.
Maç gitti ya. Ne güzel maçtı abi.
Efendim Barış abi.
Ama Sasuke yapma ama abi, Sasuke yapma abicim.
Kaldırma abi.
Kaldırmayayım mı?
Kaldırma abi kaldırma kaldırma ölsün.
Tamam.
Barış abi.
Bırak bırak ölsün.
Heyecanlık mı Barış abi?
<laughs> Yok yok inşallah.
Anladım.
Oğlan bana oldu ya.
<laughs> Ulan incinmişsin dediler.
İncinmişsin dedi.
Oğlum A V M istemedin mi? Sen Barış abi o A V M istemedi mi?
Evet.
E ben ne yapayım abi, A V M attım.
E kaldırsaydım mal kafan yok mu senin, anlamıyor musun ya?
A V M atacaktım oğlum, ne yapayım? Allah Allah.
Kaldırıp atmayı bilmiyor ya.
Bir dakika.
Helal ya.
Sasuke abi.
Lan sus sen de.
Oğlum bunlar ne kadar mal ya.
Çatıdalar abi, çatıdalar. İnşallah ölürsün Naruto.
Oho. Öyle bir dedi ki ben tavayla giriyorum.
Yok abi yok.
Tavayla girdim ben.
Lan girmeyin. Abi girmeyin. Hayır girmeyin abi. Lan girmeyin. <gasps> Öldünüz abi. Vur vur vur. Aa.
Helal. Güzel maçtı abi, eline
Bakalım.
Aa, ne çok güzeli.
Tamam.
Mal. Ne çok güzeli.
Kaç kilon var?
Kaç kill aldı? Tamam.
Emir abi giriş yapmaya izin vermiyor, sen de kaldırmıyorsun ya.
Tamam, Alihan'a söyleriz, benim killleri sana yazar.
Nasıl yazar abi?
Yapar yapar, benim editör yapar. Kaç killin var? E Sasuke hiç adam vurmasaymışsın oğlum. Emir senden fazla vurmuş. Bu nasıl oldu?
Abi hasarıma bak, Emir abiden fazla.
on dokuzda altıyı topla. yirmi beş. dört topla. yirmi dokuz. üç daha ekle. otuz iki. bir çık.
otuz bir.
yüz otuz bir bin beğeni. Tamam.
Oo, abi gitti ya.
Bunu yüklemeyeceğim mi sen şimdi kendi kanalına?
E ne bileyim abi, nasıl olacak ki?
Bilmiyorum.
Sasuke kaç kilon vardı?
E şuna baksana abi.
Sasuke üç kill'le video atarsan dalga geçecekler bu
Hoş geldin.
beş defa kurtarmışım Sasuke'yi.
arada.
beş defa. Rezillik ki bu.
E kaldırmıyorsunuz ki abi.
Gerçekten.
Naruto bok gibi oynuyor, bok. Bak size diyorum bu malı almayın abi.
Ulan bak döverim ha. Oğlum ne diyorsun lan?
Atma lan onu. Bak oynamayı, oynayış tarzı bilmiyor abi işte, birisi kaldırırdı abi.
Oğlum sen kime mal diyorsun lan? Sen kime mal diyorsun oğlum?
Gelme lan. Lan şaka yapıyorum, gelme.
<laughs> Lan şaka yapıyorum. <laughs>
Şaka yapıyormuş ha.
Sen adam mısın desene lan, nasıl benim videomun içine edersin desene Naruto'ya.
Abi döver beni ya.
Sen söyle ya, ben yanındayım.
Yanımda mısın abi? Ne yapacaksın sen telefonda?
Evet. Saçmalama, ben buradan bağırırım, bir şey yapamaz sana. Sen söyle. Hakkını ara. Adam mısın lan sen, benim videomu bozdun lan de.
Vallahi döverim.
Adam mısın lan sen, benim videomu bozuyorsun?
Lan bir dakika.
Abiyle böyle konuşulmaz ama.
Kapa lan sesini.
Git lan buradan.
Naruto. Naruto bir şey fırlatmaya hak etti bu.
Bak bu orta, ortalık karıştır. Gelme lan, bizi kandırıyor.
<laughs>
Lan onu atma lan.
Ben yayınlayacağım bu videoları. Sana kışkırtma yapıyorduk biz Sasuke'ciğim gene.
Abi sünnet oldum. Vallahi oldum abi.
Sasuke biz sana gene kışkırtma yapıyorduk. Oğlum sen ne kışkırmaya meyilli bir çocuksun ya. <laughs> Bak Emir biraz gülsün, o yap, gülme şeklini yapsana bir Sasuke'ye.
Abi yapmasın ya, bok gibi olur.
Sasuke abi.
Bir git Emir abi ya. Abi mal mısın ya? Videoda da giriş yapıyoruz, öyle yapıyor.
Gayet güzeldi. Arkadaşlar bir kışkırtma videosunun daha sonuna geldik. Gerçekten Sasuke'ye yedi yirmi dört kışkırtma yapabilirim. Hatta bir ay boyunca kışkırtma videosu yükleyebilirim. Ya, ya anasını satayım, kışkırtma yaparken dünyanın en iyi oyunlarından bir tane.
Yapma abi bana kışkırtma ya.
E, izleyiciler istiyor ama.
E ben ne yapayım ya abi? Kaldırmıyorsunuz beni. Naruto'yu yapın abi kışkırtma.
Ama abo aboneler o zaman Naruto'ya gitsin. Onu yapalım.
Aynen abi, bana yapın.
Ha Sasuke? Öyle yapalım, tamam.
Abi olmaz ki öyle.
Nasıl olmaz ki öyle?
Emir abi atın abi. Emir abi kızdırıyor beni ya.
Hayır hayır, o zaman Naruto'ya yapalım. Naruto'ya Naruto'yu kışkırtma yapalım. Naruto'ya aboneler gitsin o zaman. Tamam Sasuke, anlaştık.
Bana gelmeyecek mi abi?
E, kışkırtmayı sana yapmazsak gelmez. Atmıyoruz o zaman bu videoyu.
Yok abi yapmışsınız zaten, atın ya.
<laughs> Ya sen, sen de şerefsiz bir çocuksun oğlum ya.
Kazanma devam abi.
Sen var ya benim tahtımı bile alırsın ha sen. Sen çok değişik bir çocuksun Sasuke ya. Çözemiyorum ya ben seni. Her neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Güzel bir kışkırtma olmuştur. Yani Sasuke'yi gerçekten çok seviyoruz yani. Bütün günde oynuyoruz zaten. Naruto da aynı şekilde. İkisi de sevdiğimiz. Abi kardeş ilişkilerine bayılıyorum. Ve böyle şey yani bu eğlencesini de yapıyoruz. Lütfen kendi aramızdaki ilişkiye bir şey demezseniz, ki diyeceğinizi hiç zannetmiyorum. Birinci videoda hiçbir şey denilmedi çünkü. Yani bu kendi aramızda böyle bir abi kardeş ilişkisi, en azından birbirimize ana avrat küfürler ya da ona benzer saçmalıklar yapmıyoruz. Normal böyle işte birazcık mental down yapıp tatlı tatlı kışkırtma yapıyoruz ki Sasuke o kadar bir saf bir çocuk ki kışkırmaya çok niyetli yani. Mermiyi bana ver dedim, mermiyi çoğaltacağım, onu bile yedi gerizekalı. Ben ne diyebilirim ki artık yani buna.
Abi sen dedin kim o?
<laughs> Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Gel gel.
Garen Forvin'in, Naruto'nun ve en küçüğümüz olan Sasuke'nin kanallarına abone olmayı unutmayın. Açıklamaya falan bırakırım. Naruto'da Sasuke'de zaten bizim ekiple biliyorsunuz. Çok da güzel kontentler üretiyorlar. Emir de yakında bir artık başlar diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Ha, birinci kışkırtma şuralarda bir yerdeydi, onu izlersiniz. Bir de diğer bir tane daha video var. İkisini de izlemeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Bye.